T-Soft fuarlara biraz sosyal sorumluluk olarak bakıyor. Dikkat ettiyseniz bu e-ticaret fuarında T-Soft dışında hiçbir e-ticaret altyapı sağlayıcısı olmadığını görürsünüz. Bundan önceki Sebit fuarında da hiçbir e-ticaret altyapı sağlayıcısı yoktu. Birçok girdiğimiz fuarda da yok. Biz bu sene altı tane farklı fuara katıldık. Bunların çoğunluğu sosyal sorumluluk amaçlı. Ne demek bu? Biz diyoruz ki Türkiye'nin her tarafında olabildiği kadar çok platformda e-ticareti gösterelim. T-Soft'un yanına e, fuarda standımızda e-ticaret yazıyoruz. E-ticaretle alakalı herkese biz burada bir şeyleri anlatmaya talibiz. Diyoruz ki korkmayın, e-ticaret yapmak istiyorsanız yapın, dünyaya satmak istiyorsanız satın. Biz bununla alakalı her türlü bilgiyi verelim. E-ticaret sitesinden ürün almak istiyorsanız alın. Bu konuyla alakalı bilgilenmek istiyorsanız bilgilenin. Biz bunları da burada size verelim. E, Türkiye'de e-ticaret pazarının büyümesine katkıda bulunmaya talip olmuş bir işletme T-Soft. üç günlük kısa süreli kazançların peşinde giden bir işletme değil. Geçmişten bugüne e-ticaret pazarına on iki yılını vermiş, Türkiye'de bu işte ilklerden ve Türkiye e-ticaret pazarının büyümesinde emeği olmak isteyen ve kendince emeği olduğunu düşünen bir işletme T-Soft. Geçtiğimiz sene Nisan, Mayıs, Haziran üç ay boyunca M N G Kargo ile beraber Aç Kanatlarını isimli, Aç Kanatlarını Türkiye isimli bir proje organize etmiş olan bir şirket T-Soft. Bu doksan gün boyunca Türkiye'nin otuz şehrinde, her şehrinde üç gün durmak kaydıyla şehir merkezlerinde bir roadshow tırını açıp e, orada e-ticaretle ilgili herkese e-ticareti anlatmış olan bir işletme. doksan gün boyunca satış ekibinin, proje ekibinin bir kısmının Anadolu'da hiçbir satış kaygısı olmadan e-ticareti anlatmak üzere vaktini geçirdiği, bir taraftan da parasını harcadığı bir işletme T-Soft. Bizim kaygılarımız geçici değil. Biz Türkiye'de e-ticareti büyütmeye talibiz. Aynı zamanda elbette e-ticaret altyapı sağlayıcılığı hizmeti veriyoruz. E-ticarete gönlünü veren, bundan para kazanmak isteyen herkese de T-Soft'ta çalışmaya davet ediyoruz. T-Soft bu işe sadece bir pazarlama aracı olarak bakan, sadece ticari fayda elde etmeyi hedef gören bir işletme değil. T-Soft e-ticaretin büyümesini görev edinmiş, bunda pay olmak isteyen, aldığı, elde ettiği gelirin, getirinin ciddi bir kısmını Ar Ge'ye harcayan, yine ciddi bir kısmını sosyal sorumluluk amaçlı e-ticaret pazarının büyümesine harcayan bir işletme.